Günün birinde gerçekten biri bana teknoloji videosu sponsoru falan olmak isterse onun aklına şaşarım. Onun yemin ederim aklına şaşarım. Selam. <laughs> Bugünkü konumuz ring light. Ben şu an İzmir'deyim. Pandemiyle birlikte bütün çekimler bizim evlere taşındı. İşe almak için önce bizim video çekmemizi istiyorlar. Tabii ki bunu stüdyoda da yapabilirsin. İşte menajerinin ya da kast ajansının, ama ben İzmir'de olduğum için kendim çekiyorum ve benim gibi yapan bir sürü insan var. Benim handikapım evim çok loş. Öyle olunca da yan tarafta gösterdim ya da göstereceğim iki ışığı kullanıyorum. Olabildiğince amatör bir durum ve yüzüm zaten şu anda göründüğü gibi çamur gibi çıkıyor. Yani normalde böyle değilim. Biraz daha güzelim. <laughs> Işığın önemini şöyle söyleyeyim. Dizide oynarken insanlar hala büyüyemez ya. Böyle birine takılmayı, şakalaşmayı böyle zıttından yapmaya çalışıyor. Hala böyle takılmaya çalışan insanlar falan var. Ne zaman benim sahnem gelse ışığımı mı kısıyor, ne yapıyor? Işık bir oyuncu için çok önemli. Yani seni rezil de eder, vezir de eder. İşte benim bu evin ışığı beni olduğundan daha kötü gösteriyor. Yani daha iyiyim ben aslında. Benim de çocukluktan arkadaşım YouTuber. Ben dedi ring light alacağım. Kızım sen de alsan. Hık pık falan yaptım böyle. Birkaç gün geçti. Aa dedi ben aldım üç yüz elli liraya. Size fiyatlarını da söyleyeyim. Falan oldum böyle, hani bir de bunlar kocaman yani yer kaplıyor. Benim odam küçük, nereye koy? Tam da o hafta işte en son çektiğim reklamın parası yattı. Ya dedim bunu kendime yatırım yapmayacaksam nereye yapacağım? Hadi onun şansı olsun dedim, alayım ben de. Gittim bak, en fazla üç gün geçti ya. üç gün geçti. Üzerine yazmışlar dört yüz lira diye. Dedim daha iki gün önce aldı. Arkadaşım biliyorum ben sattım diyor. Dolar arttı ya. Dolar iki günde bu kadar mı arttı yani ne? Evet artıyor ama bayağı ayaküstü beni. Sen kimle ışık atıyorsun? Ekranımın şeyini de değiştirelim. Ancak öyle olur. İşte tamam dedim. Ama tam da almaya gitmeden önce menajerime de söyledim ya, dedim ben böyle böyle alayım, videolarımız daha iyi çıksın. Ya dedi yalnız YouTuber'lar için çok güzeldi. Bizim yönetmenler işte gözde böyle bir halka gibi bir şey oluyor, onu sevmiyorlar dedi. Şimdi soktum benim içime kurdu. Tamam ben dedim gideyim orada bir deneyeyim, öyleyse bilmiyorum bakarız bir çaresine. En aydınlığı hangisi şimdi?
Yeşil ne işe yarıyor? Mavi ya da.
Yani o gece işte, yani odamda <laughs> bir ışık olsun.
Gittim dedim ki gerçekten de böyle iki tane halka oluyor ama aldım arkadaşlar. Bugün kutu açılış videosu çekeceğiz. Ya ben şu gıybeti bir bırakırsam inşallah kutuyu açacağız ve içinden ne çıkacak falan göreceğiz. Arkadaşlar hazır mıyız kutu açma videosuna? Ha bir de <laughs> şunu söyleyeyim. İşte arkadaşım bana şey anlatıyor. Kızım diyor yani en son Duygu Özarslan'ın videosunu izledim. O da yeni almış falan. Kendime bakmalara doyamıyorum demiş böyle. İnşallah biz de doyamayız. Hazır mısınız? Tadam! Yerdeydi bu arada. <laughs> Şöyle bir kutu. Bu arada bunu Karşıyaka'dan Bostanlı'ya taşıdım. Birazcık büyük olduğu için bayağı büyük. Koyacak torba bulamadılar. Ama bence adam çok zekice davrandı ve şöyle bir şey yaptı ve ben onu öyle taşıdım. Hadi açalım. Bu arada özelliklerini anlatamayacağım çünkü dediğim gibi hiç bilmiyorum, anlamıyorum da ama şöyle yaptık biz. Bunların fiyat aralıkları neye göre değişiyormuş? Verdiği ışığa kadar, yani ışık ne kadar güçlüyse fiyat artıyor haliyle. İşte büyüklüğü küçüklüğü de tabii önemlidir ama bizimki de en yüksek olanı. Tek söyleyebileceğim bu. Tonları açmasını kolay yap ya. Bak. Hayır, benim kutu açma videolarımı izleyenler şunu biliyor. Ne kadar teknolojiden anladığımı. Bu da onlardan biri. <laughs> Kutuyu kutu olarak da açamıyor olabilirim ama ya çok yırtılmasını istemiyordum çünkü geri veririm, bir şey yaparım ama yırttım. Yırttım. Niye bu doğru düzgün açılmıyor ya? Beni kutuyla kavga ettirmek zorunda bırakmayın arkadaşım. Ama yırttım işte. Tadam! Şundan da kurtulayım bir. Evet, içinde neler çıkıyor? Milyonlarca telefon takma aparatı. Evet. Kabloları, neyse önemli olan o değil. Önemli olan ne? Işığımız. Tabii ki tripodumuzu da böyle taşıdık. Bir de bunu açalım. Artık bunu yırtmadan açayım. Lütfen. Lütfen.
Tamam. Hadi o zaman şimdi de hemen kuralım. Daha düğüne gideceğim ben arkadaşlar. <laughs> Çok saçma. Niye düğün öncesi çekiyorsun derseniz, yarın yönetmen görüşmesi olmasını istiyorlar. O yüzden orada kullanmak istiyorum. Ve bunu çekmeden de açmak istemedim. Yani bir taşla iki kuş vursak hiç fena olmaz. Tamam, bayağı da yükseliyor mu? Buraya kadar yükseliyor. Arkadaşlar ekranım bu kadar. O yüzden bu kadar yani. Okey. Ne olur beni teknolojiyle sınama. Şimdi bunu nasıl takacağız? Sanırım. Ya severim aslında böyle. Çocukluğum Legolarla geçti ama zaman kısıtı sevmiyorum. Acele acele bir şey yapmayı hiç sevmiyorum. Yalnız doğru yapıyorum. O da değil. Evet. Şöyle takalım. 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 <laughs> Evet. Takabiliyoruz inşallah. Tamam. Vallahi oluyor. Çok iyi. Günün birinde gerçekten biri bana teknoloji videosu sponsoru falan olmak isterse onun aklına şaşarım. Onun yemin ederim aklına şaşarım. Mesela belki de şaşmam, benim gibi olan insanlar yok mu? Belki bununla özdeşleşti kurmak istiyor olabilirler. Ya tersine mi çevirsem acaba olayı? Olsam yangınlar az gelecek. Bu buna girmeyecek herhalde. Ben boşuna bir çaba içindeyim. Ne yapacağız oğlum? En son isteyeceğim şey bunu kırmak. Beni bununla sınayan dünyaya. Neyse. Neyse.
Yılların legocusu diyorum ya. Sen kime ne anlatıyorsun bak. Hop taktık. Hı. Bak ne kadar tatlı oldu. Bu olay tamam. Ama şu nereye girecek acı? Bu bunun tripodu değilse, beni boş yere uğraştırdıysa, ki değil. Ki değil yani. Bu uç nerede? Bu uç nerede? Allah aşkına. Son kez deniyorum. Sonra da vedalaşıyorum arkadaşlar. yüz dakikadır. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Ay bir dakika. Kaç dakika olmuş video? yirmi dört dakikadır bununla uğraşıyorum. Arkadaşlar şu an şunu fark ettim. Saçma sapan düzenek kuruyordum ya, yok fiskos masa, üstünde kitaplar, yok bilmem neler. Şu an kendi boyumda bir tripodum var. Bundan sonra vallahi bir taşla iki kuş oldu. Beğenmesek de mesela ring light'ı artık böyle çekebilirim ben videoları, harika. Şöyle bir durum oldu. Ben tam videoyu bitirdim. Bir arkadaşım bana ring light hediye etti ama başka bir boyutu. İsterseniz şöyle yapalım. Hem de ikisinin karşılaştırmasını görmüş oluruz. Onu da deneyelim. Bakalım nasıl yüzde değişim oluyor. Böylelikle isteyen büyük, isteyen küçük, hangisi işine yararsa ya da hangisini beğenirse onu kullanmış olur. Ama hadi başlayalım. Şöyle yapıyorum. Öncelikle şu an benimkini, yani ilk aldığımı açıyorum. Bu beyaz ışık yüksek. Birazcık kısarsam mesela şu şekilde oluyor. Ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki mod gün ışığı. Bunu da açayım. En fazla bu şekilde. Bir sonraki mod biraz daha sarı bir ışık. Bu da şu an en yüksek açtığım yerde. Birazcık kısabiliriz. Bir sonraki mod. Yine en başa döndük. Şimdi diğerini açıyorum. Arkadaşımın getirdiğini. Birazcık daha hassas dengesi yok gibi yani. Telefonu O selfie çubuğu gibi şeye taktığımızda birazcık yamuluyor ama olsun. Daha hassas ayarlayabilirsiniz şu şekilde. Bununla şimdi açıyoruz. Bu da ilki yine beyaz ışık. En yükseğe açalım. En yüksek buymuş. Kısıyorum. Tekrar açıyorum. En yüksek bu. Diğer moda geçelim. Bu sarı ışık. Birazcık kısalım. Açalım. Bu şekilde. Bir sonraki modda bu. Yine gün ışığı oluyor. Bu şekilde değişim oldu. Buradan kapatayım diyorum videoyu. Bir saniye ya da hangisi, bir dakika. Bu mu? Bilemedim. Tamam. Aradaki farkları gerçekten bilmiyorum. Tek size tanımlayabileceğim biri birinin babası gibi, yani dört katı falan boyutunda. Çok yüksek watt ışık veriyor. Bu dörtte biri kadar. Hani diğerinde biraz gözün kamaşıyordu. Sonra alışıyorsun. Aa, şeyden bahsetmiştik. Oluyor mu diye baktım. Yine oluyor. Gözün içinde yine hare oluyor. Ee, sanki bu biraz daha böyle daha yakın çalışabileceğin şeyler için uygun gibi. Gözünü rahatsız etmiyor çünkü. Görüntüyü siz görüyorsunuz. Hangisini beğenirseniz umarım işinize yarar. Birini kullanabilirsiniz. Tuşlarını da şimdi göstereceğim. Bu telefonu taktığımız yer. Şu da ayarlama tuşu. Şuraya basıyorum. Ve şuradan da modları değiştiriyorum. Buradan kısıp buradan da açabiliyoruz. Şimdi kapatalım bu ilki içinde. Bunun için de üzerinden yapıyoruz. Yine buraya bir tane telefon takabilirsin. Şurada da iki tane daha aynısından mevcut. Ben takmadım. Buradan açıyoruz. Böyle güçlü bir ışık veriyor. Şuradan arttırıp buradan ışığı azaltabiliyoruz. Şuradan mod değişiyor. Şuradan da yine mod değişiyor. Kapatıyorum. Yine bir kutu açma videosunun sonuna geldik. Videoyu buradan kapatayım diyorum. Birazcık doğallıktan yanayım sanırım ben. Bu halimi biraz daha sevdim. Diğeri yaşımı mı büyüttü? Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Ah, Allah. Bak ben biraz aydınlanmayı sevdim aslında. Arkadaşlar teknoloji bilgim yok. Gördüğünüz gibi yapacak da bir şey yok.
Ama sizinle bu deneyimlerimi paylaşmaya devam ediyorum ve devam edeceğim olası bir şeyler alırsam. Çünkü eminim ki benim durumumda olan kadın ve erkekler vardır. Birlikte öğreniyoruz yahu. Umarım işinize yaramıştır. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Tekrardan bir başka video ile görüşmek üzere. Bay bay.